Şimdi benim birincisini bitirdim. Slime Rancher'ın ikincisini oynayacağım. Şimdi oyunu bir inceleyelim en başta, sonra oyuna geçelim. Aha, en başta oyundaki gibi Pink Slime. Bu arada kanalımı yenilemeye karar verdim. Yani yeni paylaşacağım. Yani yine aynı kontroller. Birincisini oynadım, kanalda yok. Yani çünkü o zaman daha büyük bir kanal bile yoktu ama şu an var. O yüzden Slime Rancher 2'yi çekmek istedim. Bölüm bölüm paylaşırım. Bu bölümde daha incelerim. Sonra biraz daha gezeriz. Yani Pink Slime pek fazla bir şey değişmemiş aslında. Ben karakter değişir diye düşünmüştüm ama yani bir de karakterimizin eli falan gözüküyor. Yine 1, 2, 3 olarak gidiyor. O zaman gidelim biraz dışarıları araştıralım. Masa sandalye falan var. Sanırım hiç çekemiyoruz. Buradan yani yeni bir ev yapmışlar bildiğiniz. Çok güzel. O da ne? Tamam, bir de henhenlerimiz var. Normal oyundaki gibi. Çok güzel bir şey olmuş bence yani. Bu kadar sevilen bir oyunun ikincisinin çıkması bence çok hoş. Yani bir zaman oynayalım yani. Başka bir şey diyemeyeceğim. Yani çıkalım şimdi, yeni slime'lara bakacağım. Biraz fragmanında görmüştüm. Yeni uçan slime'lar, tavşan slime'lar falan gelmiş. Onları da incelemeye şansım olamadı ama şimdi bakalım. Aa tamam. Şu an siyahdan çıkıyor. Yani ve yine havuçlar, yani hiçbir değişim yok. Ama oyun eskiden sanki daha mı bir gerçek? Yani şu an daha bir çocuksu olmuş gibi ama bilemedim. Daha bir de uçma özelliği yok. Tamam, slime'lar burada. Başka slime göremedim daha ve daha oyuna başladığımda o cotton slime'lar, yani tavşan cotton olarak geçiyor ama tavşan mı ne bir slime ismi vermiyorlar bilmiyorum. Ama çok şirinler. Cidden oyuna yeni gelmesi gereken bir şeymiş yani. Oyuna hayvanların getirilmesi çok güzel bir şey. Eskisi hatırladığıma göre sadece kedi vardı. Belki burada hayvanlardan gidecekler bilmiyorum. Fragmanda daha farkları da vardı ama bilmiyorum. Bu da ne? Aa! Çok güzel bir şey gelmiş oyuna. Bu ne? Güzele benziyor. Bir önceki oyunda hani botlarımız vardı ya. Arı botlar. Onlara çok benziyor. Güzel bir oyun. Yani eskileri biraz olsun anımsatıyor. Dur, haritamızı açalım. Yani harita yine aynı. Zaten oyunu sen oynadığım için öyle biraz hızlı geri geçiyorum. Böyle.
Fields. Şu an bulunduğumuz yerin adı Rainbow Fields'mış. O zaman buradan bir ayrılalım yani. Cotton slime'lar çok tatlı. Bunları köyüme götüreceğim. Slime çiftliğime. Yani köy çiftliğe. Aa! Dur. Bunların ismini unuttum. Gordo diyor hatırlıyorum. Yani bunlar rabbit. En sevdikleri şey havuçtur diye düşünüyorum. Öyle değilmiş. O, öyle olunca kalpli çıkıyordu. O zaman besleyelim. Daha ilk en baştan böyle bir şey yapacağım. Hiç aklıma gelmedi. Meyve seviyor çoğunlukla çünkü aa yok. Soda fruit meyveye girmiyor muydu ya? Bilmiyorum. Tamam, şimdi bunu beslemeyeceğim. Çünkü oyunu şu an inceliyorum. Bir sonraki bölümümüzde bunu besleriz. Hatta yani eskiden anahtarla kapıları falan açabiliyorduk. Yeni kapılar keşfederiz belki bir sonraki bölüm. Hızlı hızlı olacak gibi geliyor. 15 dakikalık bir 15 dakika 15 dakika bölümleri yapmayı planlıyorum ama bilemedim. Aa, bunları hatırlıyorum. Bak mor slime'lar böyle değişik değişik slime'lar oluyor. Tamam, bunu biliyorum. Çok güzeller. Aa, yeni keşfedeceğimiz bir yer belli ki. Bunlar kedi slime ya. Kedi slime, evet. Bunlar da çok iyilerdi ya. Dur. Teddy'lerle işte bu şeyleri birleştireceğiz. Tavşanlar. Her ikisi de çok tatlı. Dur, tavşanların birazını bırakacağım. 6 tane teddy, 6 tane tavşan. Yani 12 tane bize yeterli. Şimdi yeni keşfedebildiğimiz sadece cottonlar var. Yani ben tavşan demeyi daha çok seviyorum. Cotton biraz değişik geliyor ama. Bir de çok güzel bir özellik gelmiş. Eskiden haritayı açtım. Haritayı nereden açıldı? Heh. Haritada eskiden şey gözükmüyordu mesela. Kaç özel toplardan oluyordu işte onlardan kaç tane oldu gözükmüyordu. Şu an gözüküyor. Haritaya nereden bakacağımızı da ben tuşları tam bilmiyorum. Bakalım o zaman. Aa, küberiler. Atalım bakalım. Bakın bilmiyorum ama büyüdükleri zaman daha bir gerçekçi oluyorlar. Çok hoş. Güzeller. Mağaralar. İçeri girdik ama aynı yere çıktık. Yeni bir yer keşfedelim. Orada aşağıda bir de bir şey var. Ha, su. Daha bizim suyumuz yok. Su çekme şeyimiz. Aa, potları daha en baştan açabiliyoruz. Eskiden böyle değildi. Eskiden potlar kapalı oluyordu. Power Chip diye bir şey gelmiş ama bilmiyorum. Güzel güzel yenilikler getirmişler oyuna. Bunlar benim hiç de kötü bir şey değil yani. Oyun gelişiyor. Bence daha çok tanınacak ve oynarken falan kulaklarının sallanması çok hoşuma gitti. Yeni nereye gidebiliriz bilmiyorum.
Sanırım buradan gidebiliriz. Yeni bir yer keşfetmek istiyoruz. Ve normal pink slime'ımızın pink ordusu var. Evet, oradaymış onların. Aa, kötü slime'lar. Dur. Şunların yanına geçelim. Onlar saldırmıyor şu an. Tamam. Aa, çok şirinler ama bir de bir yandan da çok sinirliler, Fear'lar. Atayım bakalım. Bunları size havuza atacağım. <laughs> Gidin bakalım. Aa, ısırdı. Gelme peşime. Defol. Ya. Biraz kaba konuştum. Aşağı insem mi? Şuradan şöyle uçmayı düşünüyorum. Orada bir şey olabilir diyeceğim ve sanırım suya düştük. Ah be. Çabuklarımız boşa gitti. Şimdi eve dönüyoruz. Bence eve oo, bak yine aynı. Saatin 3'ünde uyandık. Normalde 6'da uyanıyorduk normal oyunumuzda. Öyle diye hatırlıyorum. Yeni bir yola gidelim o zaman. Yani başka bir çaremiz yok gibi. Buradan aynı yere sapmaz mıyız? Evet, aynı yer. Yine evimize çıkıyoruz. Ah! Parlıyorlar. Eskiden fosfor slime'larımız vardı. Evet, aynılar. Ama şu an maviler fosforlar. Eskiden morlardı. Şu an mavi. Çok güzel. Çok sevdim. Şimdi buradan nereye gidebiliriz? Yani yeni slime'lar keşfetmek için. Sanırım burası ya yeni bir yer keşfetmek. Hayır, buradan daha demin düştüğümüz yer çok acı verici biraz. Kötüydü yani. Şu an sanırım keşfedebileceğimiz tek şeylerden birisi bu. Bilemiyorum ama daha keşfetmemiz gerekiyor yani. Sadece bunlarla olmadığını tabii ki de biliyoruz. Karşıya geçmemiz gerekiyor sanırım da daha şu anda uçmamıza geçemem. Uyuyor. Çok tatlı. Biraz dolanalım yani. Başka bir çaremiz yok. Bir sonraki videoyu artık bilmiyorum. Bu arada yüzümü göstermiyorum daha. Bir sonraki videoyu gösterebilirim. Şöyle bizim evimiz. Bakın şu an tepelere çıkıyoruz. Belki yeni yolda keşfederiz. Ama yeni bir yol ben bulamadım yani şahsen. Aa, ve yeni bir pod açalım o zaman. Dar diye bir şey verdi bize. Aa, buradan gideceğimiz yolları bulabiliriz aslında. Bakalım etrafa. Şuradan gidelim diyeceğim. Bilemedim yani. Aa, slime'ların potları. Tam buraya gelmiştik diye hatırlıyorum. Aa, burada da bunlardan var. Acaba ne işe yarıyorlar? Bilseydim keşke de.
Ve çıktık şu an böyle bir yere. Yeni meyveler de olmuş olabilir yani. Vardır illa yeni meyve. Sanırım buradan karşıya geçmemiz gerekiyor ama onun için de bir şeylere ihtiyaç var. Ve bizde onlardan yok. Islar, evet, su çekme. Bu arada oyun bir tık daha gerçekçi olmuş. Hatta bayağı bir gerçekçi olmuş. Yeni potlar. Pot getiriyor. Bu arada daha hiç tar görmedik. Tarlar iki tane hayvanın birleşmesinden oluşuyordu. Şimdi acaba bir tar mı yapsak ya? Ne bileyim. Aa bak, değişik bir şekilde geldiler. Aa bu arada çok daha hamurumsular şu an tarlar. Nedense çok daha hamurumsu şeyler şu an. Yani bu video şu an anlatabileceğim çok fazla bir şey yok. Bir sonraki videoma bırakırım bilmiyorum ama çok güzel. O zaman şu anlık videomuzu bitirelim. Çünkü daha keşfedebilecek bir şey bulamadık yani. Bir sonraki videoda artık daha çok şey keşfederiz. Görüşürüz.